Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Evet, şimdi açılım konusunu okudunuz. Aklınızdaki kişi, bunu yine yazan arkadaşlarım oldu. Ara ara da bu konuyu çekiyorum. Sizi gerçekten düşünüyor mu? Gerçekten aklında mısınız yoksa yanılıyor musunuz? Bu soruya cevap verelim istedim. Daha doğrusu karşı taraftan doğru cevabı, gerçekleri alalım istedim. Evet, hazırsanız başlayalım. Önce anlık enerji. Tam şu anda aklınızdaki kişi ne alemde? Hangi düşüncelerde? Hangi ruh halinde? Güneş, Cevheri Cihan, takip, Narsist, maneviyat. Evet. Şimdi nasılsın dedim. Hangi ruh haline sahipsin? Hangi enerjilerdesin dedim. Merkeze takip kartını verdi. Merkeze takip kartını verdi. Bir dakika şöyle. Senin haberini alıyor, seni izliyor. Stalk, stalk ve takip etme durumu. Ay söyleyemedim de bir an için. Yani bu kişi şundan bahsediyor. Birilerini takip ediyor. Gözü birilerinin üzerinde, merak ettiği birileri var. Ben şu açıyı arkadaşlar izninizle. Bir dakika. Ha. Yan tersim döndü. Evet. Gözü birilerinin üzerinde, birilerini takip ediyor. Takip enerjisi. Şimdi birini niye takip edersiniz arkadaşlar? Yanınızda değildir. Ona ulaşamıyorsunuzdur. Ayrısınızdır. Ha bu şu da olabilir. Bir iş takibi, bir para takibi. Hani bir işe başvurmuştur. Onu takip ediyordur. Gözü o işin üzerindedir. Veya bir beklentisi vardır maddiyatla ilgili. Bunu takip ediyordur. Ama burada daha çok birini takip etme durumundan bahsedebiliriz. Şimdi et, etrafındaki kartlara baktığım zaman kendi güncelini sorduk ya. Güneş enerjisiyle aslında etrafındaki kartlara geçmeden böyle çok güzel enerjilerle başladı. Yani hoş sohbetler, aydınlık e, durumlar, işte kavuşmalar, güzel enerjiler. Hani pozitif. Mevsim ne olursa olsun yaz mevsimi gibi sıcacık, ışık saçan enerjilerden bahseder. Böyle başladı ve kimi düşünüyorum dedi. Aslında şu seri aynı kişiden bahsediyor. Yani onun için çok değerli olan birisi var. Çok güzel yüzlü veya yakışıklı, ona göre bunu da arkadaşlar farklı yorumlayanlar da oluyor. O kişinin bakış açısından her şeyden değerli saydığım birisi var. Onu düşününce içim sıcacık oluyor. Pozitif enerjilerle doluyorum. Gözüm onun üzerinde dedi. Diğer taraf, yani Gözü onun üzerinde ama burada bir sorun var demek ki. Takip ettiğine göre ve sürekli gözüm onun üzerinde. E, fakat belli ki bir beraberlik yok ya da arası kötü bu kişinin. Muhtemelen sizden bahsediyordur da arkadaşlar. Hani kendi güncelini sorduğum için narsist geldi burada. Acaba şunu mu yapmış bu kişi? Bu pozitif enerjili kişiye narsistlik yapmış. Narsist enerjiler yansıtmış. O yüzden o güneşim dediği, işte mutluluk kaynağım dediği kişiyi kayıp mı etmiş acaba? Ya da kırmış mı? Küstürmüş mü? Bundan bahsediyor sanki. Veya şu var, bu kişi, takip ettiği kişi aklınızdaki kişiden uzakta ise, artık yanında değilse, burada hala bir şey enerjisi var. Hani benim kurallarım, benim koşullarım, gidemezsin, bırakamazsın modunu da aldım. Biraz dua ediyor. Fakat benim buradan aldığım bir yanlış yapmış, narsist tavırlarda bulunmuş, biraz egosal davranmış ve o pozitif enerji kaynağı kendinden uzaklaşmış ve gözü şu anda o kişinin üzerinde, ancak dua eder durumdayım dedi. Şimdi gelelim sizinle ilgili anlık enerji ne durumda? Destek. Bu kart da çok geliyor. İki tane geldi. Kral. Ras. Ruh eşi narsistin üstüne geldi bakın. Şöyle tutayım. Yalan ve kurnazlık. Evet, size hata yapmış arkadaşlar, belli ki. Size yalan söylemiş ve ben şöyle bir şey çok çok aldım burada. Özellikle uzak olan, ayrı olan, yani aynı çatı altında değilseniz, beraber değilseniz. Belki aynı çatının altındasınızdır ama aranızda böyle soğukluk vardır ama daha çok ayrı olanlar. Hani şunu demişse veya onu hissettiriyordur. Seni zerre kadar umursamıyorum. Hiç umurumda değilsin. İşte terk ettiniz belki veya zorunlu bir ayrılık oldu. Kim ayrılırsa ayrılsın. Umursamıyorum ki. Umurumda değilsin. Müthiş bir yalan var burada. Öyle bir şey var ki gözü direkt sizin üzerinize. Bakın şu takip olayı sizinle ba- bağlantılı ve bunu o kadar iyi gizliyor ki bu kişi. O kadar iyi gizliyor ki ve burada hiç düşünmüyormuş enerjisini yansıtıyor. Gizli gizli bakın, bakan göze burada gizli gizli takip ediyor. Aslında bir taraftan diyor ki evet ben narsistlik yaptım fakat aslında sen benim ruh eşimsin. Bu, bu durumdan rahatsız fakat yine de sizin onun ne kadar rahatsız olduğunu bilmenizi istemiyor. Gizlilik var burada, gizli gizli takip olayı var ve tekrardan kontrolü ele almak istiyor. Bir kral ene, biraz babacan tavırlar. As-, burada narsist verdi. Aslında onun gibi değildir buradaki kral. Gergin de olsa tekrar bir araya gelmek, tekrar kontrolü sağlamak gibi bir durumdan bahsediyor. Yeter ki sen bana destek ol. Yeter ki sen bana destek ol. Fakat Ne derler? Kartları açık oynayan birisi değil şu anda. Bu enerjide değil. Kapalı oynayan. Yani böyle saman altından su yürütmek miydi? Su, ay. İşte anlayın siz, öyle bir durumda geldi. Çünkü bir taraftan da bu kişinin bilinçaltında arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Parantez açtım. Herkese uygun değildir ama farklılıklarınız fazla ise. Ya ben bunu aynı şeyleri tekerleme gibi söylemek istemiyorum ama. Yani toplum nezdinde farklılıklarınız vardır. Fiziksel farklılıklarınız vardır. İşte inançlarınız birbirinden farklıdır. Yetiştiriliş tarzınız birbirinden farklıdır. Eğitiminiz birbirinden farklıdır. Yaş farklılıkları, yani büyük ölçüde yaş farkı vardır. Bunu da, bunun etkisi de var yani hala. Öyle bir farklılığınız var ise ona da takılmış. Veya ya biz farklı dünyalar insan olsak da yine de burada bir istek var. Evet, tarot destemi aldım. Şimdi sizi gerçekten düşünüyor mu yoksa yanılıyor musunuz? Beni izleyen arkadaşımı gerçekten düşünüyor musun? Belli kartlar var benim kafamda arkadaşlar. Ben biliyorsunuz gerçek neyse söylüyorum. O kartlar, yani bazen yazıyorsunuz ben kendimi mi kandırıyorum falan. O kartlar çıkarsa hani ona göre beni izleyen arkadaşımla ilgili. Gerçekten onu düşünüyor musun? Hani burada gerçekten düşünme derken sıradan birini düşünme gibi değil. Arkadaşlar ayrıysanız, küsseniz, uzaksanız şu an özellikle ilk verdiği karta bakar mısınız? O kadar çok özlüyor ki. Yoğun bir özlem. Şimdi bu kartın üstüne sizi düşünmüyor deme, dediğim, deme gibi bir şey olamaz. Yani daha ilk karttan çok özlüyorum dedi. Çok özlüyorum. Şimdi düşünmediği birini insan özler mi? Burada detay veriyor. Kule, değnek altılısı, tılsım ikilisi ve aziz kartı. Evet. Gizli hayranlık var. Duygularını gizleme var. İlişki tipiniz her ne olursa olsun burada bir gizlilik var arkadaşlar. Yani kendini ortaya koymaktan geri duran birisi var.
Özellikle size hayranlığı çok fazla. Fakat bu durumu da çok da şu anlık enerjide gelmişti. Bilmenizi de istemiyor. Şimdi gerçekten düşünüyor musun dedim. Biraz önce söyledim. Özlem kartıyla açtı. Onu çok özlüyorum. Onunla olan geçmişi özlüyorum dedi. Var ise ne kadarlık geçmişiniz var ise özlüyorum dedi. Ancaklardan öncesi ve sonrası var ya. Şimdi bu kısma gelince tekrar ikiye ayırmak gerekiyor. Diğer kişi var ise üçlü ilişki yasak olabilir. Kendinize göre alın. Burada benim sorumluluklarım var. Benim sorumlu olduğum şeyler var. Kişiler var. Statüm var. İşte konumum var. Anlatabildim mi? Yani aranızda risk oluşturabilecek bir ilişki tipi var ise, gizli saklı olma durumu var ise ya da hep söylüyorum ya, toplumun onaylamadığı bir ilişki tipinden bahsediyorsak, toplumun onaylamadığı değil, genellikle hani böyle farklı bakılıyor ya, o yargılamak gibi değil. Bundan kaynaklı diyor. Seni o kadar çok özlüyorum ve yarım kaldık. Yarım kaldık. Kesinlikle seninle tamamlanmak istiyorum. Düşünüyorum dedik ya. Düşüncenin ötesinde burada açıklamalar yapıyor bu kişi. Zaten yoğun bir özlem var. Tamamlanmak istiyorum ancak bit, yani burada şöyle bir durum da var. Ayrıl barış yaşadınız ve veya şu an ani bir, bir bitiş var burada, yıkım var. Ya da nasıl olsa biter modu var. Bu durumdan kaynaklı ani bir bitiş yaşadık. Ben kesinlikle tamamlanmak istiyorum. Yarım kalmışlığımızı bu şekilde kalmak istemiyorum. Tamamlanmak istiyorum. Ancaklar, şurası ancak bakın. Ancak çok fazla ikilemdeyim. Bu tekrar söylüyorum bahane değil. Yani bu kişinin uydurduğu bahane değil. Net ikilemdeyim. Evet, sen bir taraftan ruh eşimsin. Hatta sana kendimi yanlış ifade etmiş olabilirim diyor. Narsist gibi algılanmış olabilirsin. Fakat benim sorumluluklarım, statüm veya bu illaki yüksek bir statüye sahip olması gerekmiyor. Konumum ve senin aranda kaldım diyor. Arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım için şimdi üç diğer partner yok ise bu tarz arkadaşlarım için bakın özlüyor. Yine gerçekten düşünüyorum, evet özlem var. Düşünmese özlemez herhalde değil mi? Aklına geliyorsunuz ki özlüyor sizi. Fakat diyor bir bitiş. Burada bir bitiş yaşanmış. Buraya da kart alacağım. Ve bu kişi güzel bir şey söylüyor. Bakın hangi ilişki tipi olursa olsun tamamlanmak istiyorum. Aramızdaki durum yarım kaldı. Tamamlanmak istiyorum. Ancak şimdi arkadaşlar burada yine somut bir ikilem var. Bu kişinin ikilemi bakın ciddi, seninle ciddi düşünüyorum dedi. Sorumluluk almak, toplumun karşısında işte toplumun onayını almak, senin işte beraber elini tutup işte o istediğiniz versiyon neyse o şekilde gitmek istiyorum. Ancak burada şimdi bir Ancaklar ne olabilir? Sizin hikayenizde vardır. Maddiyat mı? Evet, dengeyi tutturmakta zorlanıyorum diyor. Biraz oğlak enerjisi ve maddiyatı ben bağlantılı görürüm. Maddiyat bazıları için bu sorumluluğu alacak. Bakın maddiyat neden önemli? Siz talep etmişsinizdir veya bu kişi kendi bu şekilde algılıyordur. Bu sorumluluğu alabilmek için maddiyata ihtiyacım var. O yüzden bu beni ikileme sokuyor diyor. Birincisi bu olabilir. İkincisi, burada bir baba figürü, o aileden kaynaklı bir ikilem vardır. Aileler istemiyordur, anne baba istemiyordur. Ondan kaynaklı bir ikilem var burada. Yani ben onu almadım ama bazıları için çok istisna bağlanmak, ciddiyete gitmek bu kişiyi korkutuyor olabilir. Şimdi ben şu kuleye kart alacaktım. Ay tersim. Neyse bu şekilde geldi. Asılan adam. Şimdi arkadaşlar bir mahkeme ve asılan adam verildi. Verdi kartlar. Kule, mahkeme sonucu bir bitiş yaşamış olanlar var. Boşanma aşamasında olan arkadaşlarım olabilir. Ee, bazıları için mahkemelik süreç beklenmiş ve bu süreç çok uzamış. Ee, ve siz onu bahane etmiştir. Ve siz artık karşılıklı da olabilir, ayrılmış olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burada özlem var. Demek ki ayrısınız. Kolektifin çoğunluğu için. Böyle bir durum var. Söz verdi, sözünü tutmadı veya işte o mahkemelik süreç uzadı. Ani bir bitiş. Bu kişinin beklemediği bir bitiş aslında. Bazıları için dediğim gibi mahkemelik süreçte sürece girmişsinizdir. Hiç beklemediği bir sonuç almıştır. Böyle bir sürecimiz yok diyenler için arkadaşlar burada bir yüzleşme var. Biraz önce söylediğime geliyor aslında, onu cevapla, cevap veriyor. Yani diğer partnerin diğer eşin olduğu ilişki tiplerinde özellikle burada bir umutsuzluk var. Evet, zaman geçse de şunu fark ettim. Böyle bir farkındalık oluştu. Bu ilişki tipi eninde sonunda biter. Evet, ben tamamlanmak istiyorum ama bu biter. Bir şekilde biter. Yani zamana, zaman geçtikçe bu kişi bunu düşünmüş bazı arkadaşlarım için. Dediğim gibi herkese uymayacaktır. Diğer destemize geçelim. Nerede? Burada. Evet. Yani siz düşünüyor bu kişi arkadaşlar. Fakat tekrar söyleyeyim. Bir umutsuzluk var bazıları için. Bazıları için de yani aslında her ilişki tipi için bir umutsuzluk var. Ondan dolayı belki işe kendini odaklıyordur, başka konulara odaklıyordur, sorumluluklarına odaklanıyordur. Fakat özlem kartıyla açılınca düşünmüyor gibi bir şey söylemek çok yanlış olur. Kupa dörtlüsü.
Kılıç Prensi, Asa Altılısı, Tılsım Dokuzlusu, Tılsım Onlusu. Bakın dokuz on. Sizinle tamamlanmak isteyen, net, somut bir şekilde tamamlanmak isteyen birisi var arkadaşlar. O kadar net ki bırakın düşünmeyi. Bakın Aziz kartının üstüne geldi. Kupa do, e, tılsım dokuzlusu, tılsım onlusu. Aile olmak, yuva kurmak, tamamlanmak, güzel bir düzene girmek. Böyle herkesin hayran olduğu bir düzen içinde olmak. Maddi manevi bolluk bereket içinde olmak. Bakın bunu çok istiyor bu kişi. Aa, kart çok ironik. Bakar mısınız gelen kartlara? Asa altılısı, asa altılısı. İki tane yarım tamamlanmak istiyorum dedi. Aynı kart arkadaşlar ve üst üste geldi. Hiçbir şey boşuna değil bakın. Yani aslan etkisi de var burada, onu da söyleyeyim. Yani ben kendinle gurur duyabilirsin. Bu başarı senin zaferin. Yani aranızdaki durumu bir başarı kriteri olarak algılamış. Eninde sonunda bunu başaracağım diyor. Ve bakın hani katmerli diyebileceğimiz bir durum geldi. Hırs yapmış muhtemelen ve bakın çok somut iki tane kart verdi. Tamamlanacağız dedi. Herkesin hayran olduğu bir düzen kuracağız. Bolluk, bereket, her açıdan tam olmak istiyorum dedi. Şu kısım öncesi sonrası daha güzel geldi bakın bu destede. Şurada fakat bir şey var. Özlemden kaynaklı özellikle işte uzak olanlar, birbirini göremeyenler için yoğun bir böyle hüzün enerjisi var. Kalp kırıklığı var. Yani her şeye kırgınım. Canım hiçbir şey istemiyor durumunda. Sana uzaktan bakıyorum diyor. Şöyle bir durum var. Çoğu için dedim ya, şuradaki süreçler uzamış olabilir. İşte bir takım vaatler yerine gelmemiş olabilir. Veya kendi işte ilişki tipine göre umutsuz bakıyorsa burada diyor ki moral bozukluğu var. Aslında bu siz konu direkt siz de değilsiniz. Genel hayata karşı bir kırgınlığı var ve başka şeylere, özellikle şu umutsuz durumda olan arkadaşlarım için biraz önce açıkladım. Başka şeylere mi odaklansam? Başka konulara mı? Şu an karar veremeyeceğim çünkü biliyorum. Başka konulara mı odaklansam diyor, uzaktan bakmak. Sana uzaktan bakmak, aşkların en güzeli mantığı var ya, biraz burada o var. Fakat bu düşünce her ne kadar yer etse de burada aşka gelen, hırs yapan ve ben artık bu böyle yarım kalamaz, tamamlanmamız gereken gerekir diyen mutlu mesut bir aile tablosu var burada arkadaşlar. Sizinle aile olmak, sizinle düzen kurmak. Bununla ilgili ben burada ilişki tipi ne olursa olsun o tarz bir algı var burada.
Evet, sorumluluk almak. Hani şunu parantez açtım diyenler olabilir. Evet, ben kırgınım çünkü umutsuzum. Üç diğer kişilerin olduğu ilişki tiplerinde o da herkese uymayacaktır. Bazıları için kolektiftir. Evet, ben hırs yaptım. Seni hırs yaptım. Yarım kalmak istemiyorum ama sen kendi düzeninde mutlusun. Ben ailemle mutluyum. Mutlu derken tamım. Yani konfor alanım var. Sen de kendi alanında iyisin. O yüzden böyle mi kalsa gibi bir düşünce tarzı da var bazıları için. Evet, hangi desteden alıyordum? Kararsız kaldım. Lara Tarot'u uzun süredir kullanmıyorum. Evet, zaman. Bakın ikisi arasına düştü. Gerçekten düşünüyor mu yoksa yanılıyor musunuz? Oo, burası çok sert verdi. Bu destenin enerjilerini de severim ben. Dediğim gibi diğer kanalda ara ara kullanıyorum ama Tarot Alize'de herhalde çok fazla kullanmadım. Şimdi arkadaşlar detaylara girdiğimiz zaman gerçekten düşünüyor, düşünmeyi geçin, burada büyük bir kaybetme. Biraz önce söylediğimiz durum var ise ani bitişler oldu, mahkemelik süreçler uzadı, bir şeyler beklenildiği gibi gerçekleşmedi. Burada bu kayıp ene yasınızı tutan birisi var hatta. Ya, yas tutan, ayrılık durumunu yaşayanlar için yas tutan birisi var ve zamanın şifa olmasını bekliyor. Hani zaman her şeyi iyileştirir durumu var ya. Böyle de düşünmüş belli bir süre belki de bu kişi. Fakat şu yargılama kartı çok şey ifade eder aslında. Burada benim şöyle bir şey aldım. Özellikle bu hani üçlü ilişki tipleri dedim ya. O tarz olan arkadaşlarım için toplumsal yargılar. Ka- insanların yargısı bundan kaynaklı bir umutsuzluğa da düşmüş. Zaman iyileştirir demiş ama merkezinde hayır, hiç de iyileştirmiyor. Bu kayıp enerjisinden kurtulamamış. Bakın gözü sizin üzerinizde. Ve şurada e, tekrardan söylüyor. Kıyamet kartını verdi arkadaşlar. Kıyamet demek nedir? Büyük kaoslar demektir. Büyük, yani bu üzüntü var. Bir şeyler yapması gerekiyor. Fakat silah kartı da var. Çok fazla düşman edinmesi anlamına da geliyor. Çok fazla mücadele gerektiriyor aranızdaki durum. Kıyametler kopacak yani. Bundan bahsediyor. Şimdi üçlü olmayan diğer ilişki tipleri için ben şey de aldım. Ona karşı ön yargılarınız olabilir veya onu yargılamış olabilirsiniz çeşitli sebeplerden dolayı. O yüzden şöyle bir farkındalık da olmuş olabilir burada vermişti. Yani evet, burada e, bir bitiş, başka şeylere odaklanmış bir bitiş yaşanmış.
Bu kişi işte bir şöyle bir farkındalığa varmış. Biraz önce anlatmıştım. Başka şeylere mi odaklansam? İşte e, nasıl olsa yine aynı durumlar yaşanır. Nasıl olsa yine yargılanırım modunda düşünüp biraz zamana bırakmayı tercih etmiş birisi var. Şu anda da bakın, yanılıyor muyum dediniz ya. Şu an aklında mısınız? Düşünüyorum, evet. Hatta böyle bir yas tutma. Ben bunun sizinle ilgili olduğunu düşünüyorum. Bir kayıp enerjisi var. Ee, bunu telafi etmesi gerekir. Tamamlanması, tamamlanmak istiyor. Fakat çok da mücadele gerektiriyor. Kıyametler kopartacak bir ilişki tipi olduğundan bahsetti. Şuna da kart alalım. Burada bir şey gördüm. Başlatma, yeniden başlatmak istiyor arkadaşlar. Tarotlardan şuraya kart alayım. Aşıklar. Evet, İmparator. Arkadaşlar yok, güzel. Yani sizin böyle aşk acısı çekiyor bu kişi. Aşk acısı, kaybetme, fakat kontrolü ele alacak. Bu durumdan çıkmak istiyorum diyor. Şurada zor da olsa sanki gücünü toplayıp, çünkü bir imparator verdi, savaşacak birisi var burada. Evet, karşınızda olsa ne söylermiş? Birer tane alacağım. Birinci tip, diğer partnerin, eşi, sevgilinin olmadığı ilişki tipleri. Ait olmadığım bir toprakta kök salmaya çalıştım. Ölmedim ama ne meyve verebildim ne çiçek açtım. Şuradaki hüzün enerjisi var. Neredeydi? Bir yerde gör... Şu. Farklı olabilirsiniz arkadaşlar. Çok hani büyük farklılıklarınız olabilir. Hep biraz önce söyledim. O farklılıklardan biri veya birden çok farklılık, hani maddiyat, din farkı, yaş farkı, eğitim, kültür, ülke, kendinize göre alabilirsiniz. Zor bir ilişki tipi. Bakın mücadele edilmesi gereken, çok fazla mücadele gerektiren bir ilişki tipi. Biraz yargılamalar da olmuş sanki. O aklınızdaki kişiyle ilgili biraz umutsuz bakıyor bu kişi. Bir tane daha alacağım buraya, bu kısma, buraya. Ve yağmurlar gibi sev beni, kaçmak mümkün olmasın. Bak ben böyle olunca demoralize oluyorum. Hiçbir şey gözüm görmüyor. Lütfen beni çok sev, beni sevmekten vazgeçme diyen birisi var. Diğer grupta, diğer eşin, sevgilin, partnerin olduğu grupta öyle güzel gülüyorsun ki sana doyamıyorum. Gülüşünüzü çok seviyor olabilir. Artı onun mutluluk kaynağısınız. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.